Yayınımız İşitme Engelliler Haber Bülteni ile devam ediyor. İstanbul Atatürk Havalimanı'nda meydana gelen terör saldırısında yaralananların tedavileri sürüyor. Yaralıların büyük çoğunluğu taburcu edildi. İstanbul Valiliği'nin dün yaptığı açıklamayla ağır yaralı olarak hastaneye getirilen Merve Yiğit'in vefatıyla 42'ye yükselmişti ölü sayısı. En son açıklanan rakamlara göre hastanelerde 127 kişinin tedavisi sürüyor. Bunlardan 40'ı yoğun bakımda tutulurken bazılarının hayati tehlikesi devam ediyor. Hayatını kaybedenlerden 37'sinin kimlik bilgileri tespit edildi. Adalet Bakanlığı'ndan alınan bilgiye göre Adli Tıp Kurumu'ndaki cenazelerden şu ana kadar 32'si ailelerine teslim edildi. Bunlardan 9'unun yabancı uyruklu olduğu belirtildi. Adli tıpta ikisi kadın, ikisi erkek, 4 cenazenin kimlik tespit çalışması ise sürüyor. İstanbul'daki terör saldırısının ardından polis dün gece farklı adreslere baskın yaptı. 3'ü yabancı, 13 kişi gözaltına alındı. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Atatürk Havalimanı'nda düzenlenen saldırının ardından 16 adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Özel Harekat ve Çevik Kuvvet Polisi de operasyonlara destek verdi. Baskınlarda 3'ü yabancı uyruklu 13 kişi gözaltına alındı. Teröristleri havalimanına götüren taksinin sürücüsü dün ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılmıştı. Türk Silahlı Kuvvetleri Irak'ın kuzeyindeki terörist unsurlara 6 hedefi savaş uçaklarıyla vurdu. Bu arada Şemdinli kırsalındaki iki hedefte hava harekatıyla etkisiz hale getirildi. Irak'ın kuzeyindeki Avaşin ve Hakurk bölgesine Türk savaş uçaklarınca operasyon yapıldı. Bölgede tespit edilen 6 hedef ateş altına alınarak imha edildi. Görevleri başarıyla icra eden savaş uçakları emniyette üslerine döndü. Bu arada 29 Haziran 2016 tarihinde alınan istihbaratın değerlendirilmesi sonucu Şemdinli kırsalına da hava harekatı düzenlendi. Bölgede tespit edilen iki hedef ateş altına alınarak yok edildi. Öte yandan Genelkurmay'dan yapılan açıklamada 25 Haziran 2016 tarihinde Suriye sınırında yasa dışı geçme girişiminde bulunan iki şahsın yapılan ikazlara uymayarak kaçması nedeniyle müdahale edilerek etkisiz hale getirildiği belirtildi. Söz konusu iki şahsın Suriyeli olduğu ve DAEŞ yanlısı iki kişiyle irtibatlı olduğu ifade edildi.
Mardin'in Derik ilçesinde teröristlerin yola döşediği patlayıcının infilak etmesi sonucu şehit olan iki askerin cenazesi toprağa verilmek üzere törenle memleketlerine gönderildi. 7. 70. Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı Selen Kışlası'nda düzenlenen törene şehitlerin aileleri ve yakınları, Mardin Valisi Mustafa Yaman, Jandarma Alay Komutanı Albay Alaaddin Karsavuran, şehitlerin silah arkadaşları ve vatandaşlar katıldı. Törenin ardından uzman çavuş Samet Şaren'in cenazesi memlekete Sakarya'ya, uzman çavuş Yusuf Atal'ın cenazesi de Adıyaman'a gönderildi. Bu arada aynı patlamada yaralanan 3 askerin tedavileri sürüyor. Hatay'ın Hassa ilçesinde canlı bomba olduğu belirtilen PKK'lı bir terörist güvenlik güçlerine sığındı. Teröristin bölgede iki canlı bombanın daha olduğunu söylemesi üzerine güvenlik güçleri operasyon başlattı. Hassa ilçesi Aktepe mahallesinde örgütün canlı bomba olarak kullanmak istediği PKK'lı bir terörist güvenlik güçlerine teslim oldu. Teröristin bölgede ayrıca iki PKK'lı canlı bombanın daha olduğunu söylemesi üzerine polis alarma geçti. Güvenlik güçleri Ardıçlı, Aktepe, Hacılar ve Söğüt mahallelerinde operasyon başlattı. Bölgede operasyonların devam ettiği bildirildi. İzmit Körfezi'nin geçişini 4 dakikaya indirecek olan Osman Gazi Köprüsü açılışa hazır. İstanbul-Bursa-İzmir otoyolunun en önemli ayağını oluşturan köprü bugün devletin zirvesinin de katılacağı törenle açılacak.
Dilovası Altınova'ya bu köprüyle bağlandı. Köprü İstanbul-Bursa-İzmir Otoyol Projesi'nin en önemli parçası. 113. ve son tabliyesi 21 Nisan'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle montajlanan köprü artık hizmete hazır.
Dedik ki adını Osman Gazi Köprüsü koyalım. Nasıl? Uygun mu? Güzel mi?
Açılış törenine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Başbakan Binali Yıldırım katılacak. Osman Gazi Köprüsü'nün Dilovası ayağında 10.000 kişilik iftar sofrası kurulacak. Milli motor sporcusu Kenan Sofuoğlu da köprü üzerinde hız rekorunu kırmaya çalışacak. Osman Gazi Köprüsü 252 metre kule yüksekliğine ve 35,93 metre tabiye genişliğine sahip. Yapımı 3 yıl süren köprünün uzunluğu 2682 metre. Orta açıklığı ise 1550 metre. Osman Gazi bu açıdan dünyanın en büyük dördüncü köprüsü. Köprüyle birlikte yap işlet devret modeliyle gerçekleştirilen en büyük projelerden İstanbul-İzmir Otoyolu'nun önemli bir aşaması geçirmiş oldu.
Yatırım ortamı iyileştirme tasarısı Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Tasarıya göre vergi ve harçlarda indirim yapılacak, varlık barışı yeniden çıkarılacak. Yurt dışından Türkiye'ye getirilen para, altın ve menkul kıymetlerden vergi alınmayacak. Herhangi bir araştırma, soruşturma yapılmayacak. Düzenlemeyle karşılıksız çekte hapis cezası geri geliyor. Çekin karşılıksız çıkması halinde önce adli para cezası verilecek, ödenmezse ceza hapse dönüştürülecek. Tasarıyla iflas ertelemede yeniden düzenleniyor. Memur emeklisi, dul ve yetimlerin maaşları erken ödenecek. Sosyal Güvenlik Kurumu maaşların Ramazan bayramından bir gün önce yatırılacağını açıkladı. Ziraat Bankası'ndan yapılan ödemeler her ayın 1. ve 5. günü yapılırken Ramazan bayramı dolayısıyla bu düzenlemede değişikliğe gidildi. Memur emeklisi, dul ve yetimlerin maaş ödemeleri Arefe günü yapılacak. Böylece 320.246 memur emeklisi, dul ve yetime toplam 991.547.972 lira ödeme yapılacak. Türkiye-Rusya ilişkilerinde önemli bir adım daha atılıyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya'da düzenlenecek olan Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü toplantısına katılacak. Bakan Çavuşoğlu'nun burada Rus mevkidaşı Lavrov'la görüşmesi bekleniyor. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü 34. Bakanlar Konseyi toplantısı Rusya'nın Soçi kentinde 1 Temmuz'da düzenlenecek. Dönem Başkanı Rus Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un ev sahipliğindeki toplantıda bölgesel ekonomik işbirliği konuları ele alınacak. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, başta Rus mevkidaşı Lavrov olmak üzere ikili görüşmeler gerçekleştirecek. Çavuşoğlu-Lavrov görüşmesi son dönemde düzelme sürecine giren Türkiye-Rusya ilişkileri açısından oldukça önemli. Görüşmede ikili ilişkilerin normalleşmesi için atılacak adımların ele alınması bekleniyor. Avrupa Futbol Şampiyonası ev sahibi Fransa, farklı temaları tanıtan müzeleriyle dikkat çekiyor. Dünyanın en büyük 3 askeri müzesi arasındaki Ordu Müzesi de bunlardan biri. Müze, Orta Çağ sonundan 1. ve 2. Dünya Savaşı'na kadar Avrupa savaş tarihini ayrıntılarıyla gözler önüne seriyor.
Fransa'nın başkenti Paris'teki Ordu Müzesi 1670'te inşa edildi. İnşa edildiği yıllarda savaş mağduru yaralıların rehabilitasyonu ve dinlenmesi için hizmet veren yapı 1905 yılından günümüze müze olarak hizmet veriyor.
Orta Çağ sonlarından 20. yüzyıla askeri koleksiyonlar müzede sergileniyor. Bunlar arasında kılıçlar, oklar ve zırhlar en çok dikkat çekenler.
I guess it's very diverse. I think did a really good job of a lot of
Müzede çok iyi bir çalışma yapılmış. Birçok farklı harita ve Dünya Savaşı'nın yaşandığı alanları görmek benim için çok önemli.
places to observe where the wars actually happened, and I think that's
Ordu Müzesi sahip olduğu zengin tarihi eserlerle dünyanın en büyük 3 askeri müzesi arasında gösteriliyor. Napolyon'un mezarı müzenin en çok ziyaret edilen bölümlerinden.
Avrupa askeri tarihine ışık tutan müzenin kuzey girişinde Napolyon'un mezarının olduğu bölümdeyiz. Bu görkemli yapı iki kattan oluşuyor ve burası turistlerin de gözdesi.
Müzeyi gezenler askeri teknolojinin gelişimini yakından tanıma fırsatı buluyor. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın anlatıldığı bölüm ziyaretçileri savaş yıllarına götürüyor.
Ramazan bayramında misafire ikramın vazgeçilmezi çikolata. Bayram satışlarında da arttı ancak alışverişte fiyat kadar kaliteye de dikkat etmekte fayda var. Zira piyasada bayram heyecanından yararlanmaya çalışan fırsatçılar hilenin her türlüsüne başvuruyor.
Ramazan bayramını fırsatı çevirmek isteyen merdiven altı çikolata üreticileri hilenin her türlüsüne başvuruyor.
İyi bir çikolata parlak olmalı yüzeyi, pürüzsüz olmalı. Üzerinde herhangi bir gölgelenme veya beyazlanma olmaması gerekir.
Maliyeti düşürmek için şeker yerine yapay tatlandırıcılar, kakao yağı yerine bitkisel, hayvansal yağlar ya da atık mutfak yağları. Bunlara karşı uzmanlar güvenilir ürünlerin tercih edilmesi önerisinde bulunuyor.
Kaliteli ve sağlıklı bir çikolata alırken dikkat etmemiz gereken en önemli husus üreticisinin kim olduğu, üretim izninin olup olmadığı, üretim tarihi ve son tüketim tarihlerinin olup olmadığı bilgileridir.
Bayramda ağız tadını bozmamak için Türk Gıda Kodeksine uygun üretilmiş çikolatalar tercih edilmeli. Uzmanlar ucuz ürünlerle hem sağlığın hem de aile bütçesinin zarar gördüğünü belirtiyor.
Bültenimizin sonuna geldik. Gün içerisindeki diğer bülten saat 17.30'da ekranlarınızda olacak. Hoşçakalın.